Tüm çocuklar güzeldir değil mi arkadaşlar? Tüm çocuklar güzeldir. Çünkü öfkeleri çabuk geçer. Neden? Çünkü zihinleri daha yoktur. Öfke çabuk geçiyorsa sen iyi bir insansın. Zihnin esiri değilsin. Ama eğer öfke kalmış ve kindar olarak kalıyorsan kusura bakma, iyi insan değilsin. Şimdi arkadaşlar kendinizi bir hazırlamanızı istiyorum. Böyle sizi rahatsız edecek sağınıza solunuza kimse olmasın. Ufak bir yolculuk yapalım sizinle, olur mu? Affetmiyorsan affetmeyecekler. Sen affet ki Allah da seni affetsin. Sen hoş gör ki Allah da seni hoş görsün. Hatta arkadaşların da çevrende seni hoş görsün. Evet güzel dostlar, hazırsak başlıyorum. Şimdi sizden istediğim şey sadece tek bir nokta. Mesela ekrana bakın sadece. Ekrana bakın ve hareketsiz durun. En önemli şey hareketsiz durmanız. Mesela buradaki Orhan Veli Bey de hareketsiz durabilir. Tek şey hareketsiz durmanız arkadaşlar. Hiç hareket etmeden durmanız. Çünkü biliyorsun ki hareketliysen, beden hareket halindeyse zihin çalışır. Bizim istediğimiz ne? Zihinsizliğe adım atmak. Zihinsizliğe adım attığımız zaman, zihinle aramıza fark koyabildiğimiz zaman işte o zaman devrimi gerçekleştirmiş oluruz. Evet, tek bir noktaya bakıyorsun. Bana bakmanı istiyorum şimdi. Ekrandaki bana bak. Ve bana bakarken nefesini fark etmeni istiyorum. Nefesini fark ediyorsun. Sadece nefesini fark et. Çok güzelsin. Harika, işte böyle. Hareketsizliğini sağla ve sadece nefesine bakıyor. Sadece nefesine bak. Farkındasın. Sen bir ara bir topraktın, çamurdun, nefes verildi ve hayat oldun. Ve bu nefes senin hayatla bağlantın. Bu nefes senin bedeninle bağlantın. Sen ayrısın, bedenin ayrı. Nefes bedeninle senin arandaki köprü. Bir gün nefes olmayacak, bedeninle bağlantın kesilecek ama sen var olmaya devam edeceksin. İstersen şimdi gözlerini kapat. Kapat gözlerini ve nefesine odaklanmaya devam et. Nefesine odaklanıyorsun ve senden istediğim bırak bütün bedenin gevşesin. Bütün bedenin gevşesin ve rahat olsun. Mümkün olduğu kadar gevşet onu. Mümkün olduğu kadar gevşet. Harikasın, çok güzel, işte böyle. Nefesini fark ediyorsun ve bedenini gevşetiyorsun. Ve bırak dilin damağına değsin. Ve çenen gevşesin. İstersen ağzın biraz açılabilir. Bırak çenen gevşek olsun. Ve nefesine odaklanmaya devam ediyorsun. Sadece nefesini fark et.
Ve şimdi doğmuş olduğun ilk güne gitmeni istiyorum. Yeni doğmuşsun. Daha yeni doğmuşsun ve hayata dair hiçbir şey bilmiyorsun. Konuşmayı bile bilmiyorsun. Yeni doğmuşsun. O bebek halinin yanına var. Ve hayatta eğer suçsa tek suçun dünyaya gelmek. Ve bunu sen bilinçli gelmedin. O bebeğin yanına var. İstersen dokunabilirsin. Koklayabilirsin. Öpebilirsin. O bebek sensin. Ve bebek sana diyor ki, ben hayatı hiç bilmiyorum. Dünyayı hiç bilmiyorum. Ve bana hayatı öğretecekler. Çevremdeki insanların öğrettikleriyle bir hayat yaşayacağım. Ve onların öğrettikleriyle bazen yanlışlar yapabilirim. Eğer yanlış yaparsam beni affeder misin? Diyor sana. Bir gün çevremin öğrettikleriyle hatalar yapabilirim. O zaman beni affeder misin? Diyor sana. Evet, o bebeğe ne söylüyorsan söyle. O bebek sadece dünyaya geldi ve hiçbir şeyi bilmiyor. Çevresindekiler öğretecekler. Ve sen bir yandan nefesini fark ederken bir yandan o bebek istese de istemese de, hayalinde olsa da olmasa da büyüdü. Belki hastalıklar atlattı. Sıkıntılar yaşadı ama büyüdü. Çocuk oldu. Şimdi o bebekten vedalaş ve o çocuğun yanına var. Büyüyen çocuğun. O da sensin. Bir çocuksun. Şu anki sen olarak çocukluğuna var. İstersen ona da dokunabilirsin. Ona da sor. Bir ihtiyacın var mı? Sor bakalım bir ihtiyacı var mıymış? Şu anki gücünle o çocuğun yanında olsaydın onun için neler yapardın? Hadi ona dokun.
Onu öpebilirsin. Onun küçücük parmaklarına dokunabilirsin. Evet. Ve o çocuk çocukken belki sıkıntılar yaşadı. Zorlandı. Belki dayak yedi. Çok yabancı olduğu bir ortama girdi. Bir okula götürüldü. Çok yabancıydı ortama. Ama uyum kurdu, alıştı ona, oraya. Dersler verildi. Zorluklar çekti ve o çocuk onları da göğüsledi. Ve genç oldu. Çocuk büyüdü ve genç oldu. Ve senin nefesini fark ederken bir yandan o gençliğine gidersin. 17-18 yaşına. Belki birilerini sevdi, aşık oldu. Acılar çekti. Sınavlara hazırlandı. Onun da yanına var. Pek çok sıkıntıyı atlatıp gençliğe adım attı. Belki hor görüldü, dışlandı ama dayandı. Yine hayatı büyümeye devam etti. Belki birilerini çok sevdi. Ulaşamadı, göremedi, aşık oldu, aşk acısı çekti. Ama yine de büyüdü, dayandı, direndi, sabretti. Yer yer kendi başına ağladı belki. Ve şimdi o delikanlıya de ki, o genç olan kendine de ki, seni seviyorum. Seni her şeyinle beraber kabul ediyorum. Hatalarınla beraber kabul ediyorum. Ve olgunlaşmaya başladı. Belki evlendi. Evliliğinde sıkıntılar çıktı belki. Belki hor görüldü, dayak yedi. Belki boşanmak zorunda kaldı. Yavaş yavaş büyüyor o. Ve sen ona hep şöyle diyorsun. Sen bensin ve ben seni çok seviyorum. Her hatanla beraber ben seni çok seviyorum. Sen muhteşemsin. Sen bugünlere beni getirensin. Tüm zorluklara dayanansın, seni çok seviyorum. Ve geçmişe doğru bakıp o bebeğin ilk doğduğu gündeki bebeğe bakıp istersen ona buradan seslenebilirsin. Bu hayatta ne hata yaparsan yap, seni affediyorum. Ve daima koruyacağım seni.
Ve ondan sonraki süreçlerinde fark etmeye başlarsın. İstese de istemese de değişimler oluyordur. Hayat hep büyüyerek devam ediyordur. Ve hepsini diyorsun ki çocukluğuna, gençliğine, hepsine uzaktan bakıp seni çok seviyorum. Hayat boyu seninle beraberim. Ve ne hata yapmışsan affediyorum. Ve bırak o bebek şu anki senin yanına gelsin. Şu anki senin yanına gelsin. Ve küçücük parmaklarıyla yüzüne dokunsun. Ve sana diyor ki, bana istediğim hayatı yaşatır mısın? Bana mutlu bir hayat yaşatır mısın? Ben de neşeli olmak istiyorum. Ben de eğlenmek istiyorum. Ben de artık özgür olmak istiyorum. Bana istediğim hayatı yaşatır mısın? Hadi ne cevap veriyorsan ver o küçük bebeğe. Ve istersen onu kucaklayabilirsin. Onu öyle bir kucakla ki kimsenin sevgisine ihtiyacı kalmasın. Onu öyle bir kucakla ki ruhu ruhuna geçsin. Bedeni bedenine geçsin. Kalbi kalbine değsin. Fark et. Sadece şunu fark et. Sen o bebeksin. Değişen zihnin oldu ve sen o değilsin. Değişen bedenin oldu ve sen bu beden de değilsin. Sen o saf ve masum bebeksin. Her zaman oydun, her zaman o olarak kalacaksın. Zihin, beden, sana giydiren elbiseler sadece. Ve şimdi nefesini fark ederek istersen gözlerini açabilirsin ve saf, temiz bir bebek olarak istersen buraya gelebilirsin. Kendini affetmiş olarak, mükemmel bir sen olarak. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz. Evet. Çok özlemiş oluyoruz o bebeği ve ağlatabiliyor bizi. Şimdi ben teşekkür ederim. Ağlamamız normal arkadaşlar. Çünkü bilinçaltımızda değişiklikler olursa arkadaşlar, bilinçaltımızda değişiklikler olursa beden tepkiler verir. Mutlu da olsan ağlayabilirsin. Evet, çok güzel güzel dostlar. Harikasınız. Sevgi dolu dostlar, sevgi dolu arkadaşlar. Herkesin bir öyküsü varmış ama herkesin bir şiiri yokmuş. Senin şiirin var mı? Evet diyoruz ve
Videomuzu beğenip beğen butonuna bastığınız için, bundan sonra gelecek olağanüstü videolar için abone ol butonuna bastığınız için ve bizi Facebook'tan, Twitter'dan, Instagram'dan takip ettiğiniz için sizlere minnettarım güzel dostlarım. Sevgiyle kalın. Hatta aşk ile kalın.